Değerli dostlar, herkese merhaba. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizlerle yuvarlakyüz ve şanslı yüzün genel karakteristik özelliklerine kısaca bir bakacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle yuvarlakyüzün genel özelliklerine bir bakalım. Yuvarlakyüz şeklinin en baskın genel karakteristik özelliği gırgır, şamata, sohbet, muhabbet. Yani yuvarlak yüzlü hayatı pek ciddiye almaz. Girdiği ortamı şenlendirir, espri kabiliyeti yüksektir. Zaten komedyenlik yapanların birçoğu yuvarlak yüzlüdür. Yuvarlak yüzlü aşk ve romantizme çok önem verir. Ancak romantizm anlayışı oval yüzlülerdekinden biraz farklıdır. Yani yuvarlak yüzlü romantizmi biraz farklı bir amaçla kullanır. Yuvarlak yüzlü de fiziksel çalışmayı çok sevmez. Onlar da yine daha çok akıllarıyla, zekalarıyla para kazanma yolunu tercih eder. Eş seçiminde makam mevki kriteri bunlarda biraz daha ön plandadır. Özellikle kadınların eş seçiminde bu böyledir. Yuvarlak yüzlü biraz ürkektir. Yani böyle dövüş, kavga tarzı şeyler onlara göre değil. Zaten bu kişilerle ağız tadıyla bir kavga yapamazsınız. Çünkü hemen olayı gırgıra alır ve ortamı yumuşatırlar. Bir anlamda dünyayı yuvarlak yüzlüler yaşar. Çünkü yuvarlak yüzlü keyfine ve rahatına düşkündür. Bundan dolayı da genellikle kilo sorunu yaşar ve kilo vermekte zorlanır. Özellikle meslek alanında kreş, anaokulu, sınıf öğretmenliği gibi alanlarda muhakkak bir yuvarlak yüzlü bulunması iyidir. Çocukları seven, onları neşelendiren, güldüren bir özellikleri olduğu için çocukların okulu sevmelerinde büyük katkıları olacaktır. Yuvarlak yüzlüde vefa duygusu biraz azdır. Burada arkadaşlar sürekli belirttiğimiz gibi birçok alamet bu özellikleri artırabilir veya azaltabilir. Bunu göz önünde tutmamız gerekiyor. Bu değişimin nasıl olduğunu bundan sonraki derslerimizde diğer konuları işlediğimizde daha iyi anlayacaksınız. Yuvarlak yüzlü özellikle sağlık hususunda böbreklerine çok dikkat etmelidir. Bunların da kan grubu genelde A B ve B grubundandır. İletişim yönleri gayet iyidir ve insanlarla kolay kaynaşırlar. Yuvarlak yüzün genelde enerjisi yüksek olduğu için birçok olayı kolay bir şekilde atlatır. Başka bir yönüyle değiştiremeyecekleri, güç yetiremeyecekleri şeylere takılıp kalmazlarsa hayatı güle oynaya yaşayıp gider. Yuvarlak yüzlü yemek yemeyi, gülmeyi, eğlenmeyi sever. Hatta genelde üç günlük dünya kendini üzmeye değmez psikolojisinde takılır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar her yüz tipinin kendisine ait olumlu ve olumsuz yönleri bulunmakta. Fizyonominin de buradaki amacı kişinin kendi karakterini tanıyıp Olumlu yönlerini daha iyi arttırmak, olumsuz yönlerini törpülemek ve azaltmaktır. Yüz tiplerinden bir de şanslı yüz tipimiz var. Aslında bu şanslı yüz tipiyle ilgili şunu belirtmek yeterli olacaktır. Bu kişiler hayatlarının bir döneminde birisiyle karşılaşır ve hayatı tamamen değişir. Burada bu yüz tipini asıl teyit yeri elidir. Bunun yanında alın yapısı ve şakak yapısı da farklıdır. Oradan da teyit edilebilir. Evet arkadaşlar, fizyonomide yüz tipleri ve yüz tiplerinin genel karakteristik özelliklerine değindik. Bir sonraki videomuzun konusu ise saç renkleri ve anlamları olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.